Selamlar, ben Semih. Bugün kimsenin sevmediği X A destesiyle oynayacağız. Ben bu desteğe karşı oynamayı sevmiyorum. Eminim hiç kimse sevmiyordur. Destemde deprem olsa bile bu desteğe karşı gerçekten çok kanser oluyorum. Bugün biz kullanacağız. Büyük mücadeleyi tamamlamaya çalışacağız. Tamamlayabilirsek de sandık açarken kartlar hakkında düşüncelerimi söyleyeceğim. Bu destede iskeletler yerine de kasırga alabilirsiniz. Birazcık da desteden bahsetmek istiyorum. Ya X ile vuracaksınız ya da roketle. X ile vuramadığınızda roketi döndüreceksiniz. Böyle bir mantığı var. Evet, rakibimiz iyileştirme ruhuyla başladı. üç slasher oynuyor. Yani gördüğünüz gibi iki tane kart atmasına rağmen hangi deste oynadığını tahmin edebiliyorum. Çünkü başka deste yok bu kartlarla. Evet, üç slasher'ın zaafını çok iyi biliyoruz. Büyük büyüsü yok. Kraliçemi istediğim gibi atarım arkadan. Şimdi o toplayıcı birazcık sıkıntı. X-A'ni ortaya doğru atarsanız toplayıcı da öldürebilir. Mükemmel. Toplayıcı yıkacak. Son iksirle attı onu. Özelliğini de bastı. İkinci X-A'yımı atacağım. Tamam. Gene son iksirini kullandı. Oh, tarıyor. Rakibi çok erken yakaladık. Fazla zorlamaya gerek yok. Gerektiğinde savunmayı bilmek gerekiyor gerçekten. Hani X-A'yı tutturduk diye de full iksirimizi onu harcamamalıyız. Bir de bu eşleşmede şöyle bir artımız var. Defansif X A'yı kurabiliyoruz. Rakibin üç silahşörünü öldürmek için de güzel bir opsiyondur. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama Valkür hala güçlü. Hani güçsüzleştirme geldi diye herkes üzülüyordu. İşte ne yapacağız falan diyordu herkes. Ama şu an Valkür bence dengeli. Evet, roketimizi çıkardık elimizden. Agresif oynamaya hiç gerek yok. X A'mizi ortadan attığımızda zaten savunabiliriz her şeyi. Bir tık da önden attım, erken başlasın taramaya. Sağ tarafta özelliğimi kullanacağım zaten. Evet, güzel savunduk. Bir atak daha bizi bekliyor.
Sağ tarafa roket döndürebiliriz, onu fark ettim. Ama üç tane roket gerekiyor. Sanırım bizi döngüye alacak. Eğer tutturursa maçı yenebilir. Birazcık roketi bekleteceğim. Belki önüne bir şey atar. Düzgün bir defans yaparsak bizi yenmesinin imkanı yok. Şu tomruk çok güzel bir tomruk. Tomruğun arka itme efekti gerçekten çok kullanışlı. Şimdi X'ini basabiliriz. <laughs> Artık bıktım. Üç şu atıp duruyor. Ve yakaladık. Evet, rakibimizi yendik. Zaafını bildiğim için üstüne gittim ve bu şekilde maçı kazandık. Maçın başına attığımız X L'leri de çok kritikti. Evet, ikinci maçımızdayız. Soranlar olacaktır diye söylüyorum. Nova Türkiye klanından çıkmadım. Reklam yapmak için böyle bir klan açtım. Nova'dan ayrılmam zaten. Rakibin mezar taşı varmış. Mezar taşı varsa ya tazıdır ya da mezarlıktır. Eğer tazıysa X Y'ini buradan basacağım. Aynı taraftan. Ama mezarlık oynuyormuş. Rakip mezar taşı attığında böyle bir ikilemde kalıyorum. Acaba mezarlık mı tazı mı diye. Bu Tesla pozisyonunda parmağımla tuttum. Çok kritiktir. Rakibin tanklarına karşı. Evet, sanırım dondurmalı mezarlık oynuyor. Ya da alev topu oklarlı versiyonu vardı. Evet, o versiyon oynuyor. Ama zehir almış destesine. Bizim için kolay bir maç olmayacak. Onu söyleyeyim. İki tane tankı var. Evet, ruh birazcık yanlış gitti. Eşleşme birazcık bizim için sıkıntılı diyebilirim. Çünkü X'e oynarken ben rakibin tankına bakıyorum. Tank kartını çıkardığında X'ini basıyorum. Ama bu adamın iki tane tank kartı var. İskelet Kral ve Valkür. Şimdi mezarlığını güzel savunmamız gerekecek. Bir şey daha atarsa roket atacağım oraya. Mezarlık vurmasın. Gene çok hasar aldık. Ama iksir olarak geriye düştü çünkü çarpı birde mezarlık artı zehir atmanın maliyetini biliyorum. Ok da attı.
Cehennem ejderi atsaydı biterdik. Döndürdüm bilmiyorum artık ama şu an döndürdüğünden eminim. Evet, iskeletleri de bu yüzden bastım. X'i çok güzel tarıyor. Şu anda önde olabiliriz ama biliyorsunuz mezarlık zaman geçtikçe güçlenen bir kart. Roket döndürüp temiz bir savunma yapmam gerekiyor kazanmak için. Hazır bir şey atmışken roketimi atayım. Zehirini kaçırdı bu arada. İki tane Valkür mezarlığı temizliyor. Hazır iki tane Valkür'ümü savunurken ben roketimi basayım. Şimdi kartlarını biriktirecek muhtemelen. Hemen tankını öldürüyorum. Özelliğini bir anda bastığım için tankı hızlı öldü. O yüzden mezarlığını basamadı. Defans X'i atalım. Bu pozisyonda zehir atamıyor. Çok güzel. Şimdi roketi basabilirim. Adamın daha büyük hasarları düşünmesi gerekirken zehir hasarıyla vurmaya çalışıyor. Evet, maç burada bitti. Gördüğünüz gibi mezarlığı yendik. Bu desteğiyle iyi oynarsak gördüğünüz gibi mezarlığı da yenebiliyoruz. Elektro ruhu burada çok kritik bir kart. Fark ettiyseniz sürekli tomruk, elektro ruhu, iskelet atarak mezarlığını temizleyebildim rakibin. Bu arada final maçına geldik sanıyorum. Evet. on bire bir gidiyoruz. Bu maçı kazanırsak büyük mücadeleyi bitireceğiz. Karşımızda Mark var. Size deste gösterirken sürekli unuttuğum bir şey var. Şampiyonlar yerine hangi kartı alabileceğiniz. Bu destede kraliçe yerine buz büyüsü alabilirsiniz. Silahşörü önermiyorum. Eskiden bir deste vardı. Ice Bow destesi. O destenin birazcık evrilmiş bir versiyonu. Hatta biraz değil, bir tek kraliçe yerine buz büyüsü var Ice Bow destesinde. Mükemmel. Döngümü bozamazdım. İskeletleri buradan atarsanız haydutu durdurabilirsiniz. Daha garanti. Köprüden ruhu basabiliriz.
Ana kulesini açtı ama hiçbir şey ifade etmiyor. Kraliyet ve iksirine karşı ana kulenizi açarsanız hiçbir şey değişmez. Evet, salise farkıyla ben de açamadım. <laughs> Rakibim de gülüyor. Ben yensem de çok gülme emojisini atmıyorum. Birazcık agresif bir kraliçeydi sanki, özelliğini de bastı. İlk seride basacağım. Eyvah, mega şövalyesi varmış. Aslında bunu bilmem gerekiyordu. Berbat bir başlangıç yaptık diyebilirim. Elektro ruh atmıştı aslında, orada anlamam gerekiyordu mega şövalye olduğunu ama kötü bir başlangıç yaptık, bunu toparlamamız lazım. Aslında kule canlarına baktığımda fark ettim, çok da kötü gitmiyoruz. Rakibin destesiyle bayağıdır karşılaşmadığım için artık unutmaya başlamışım, onu fark ettim. Eskiden bu deste oyunun en güçlü destesiydi. Tesla'yı bir tık önden attım yıldırım atamasın diye. Bu pozisyonu attığınızda ne deprem atabiliyor ne de yıldırım. Garanti olsun diye roket atıyorum. Ucu ucuna yetişti Valkür. İlk sayını da basamıyorum. Mega şövalyesi var. Rakibin yıldırımı yüzünden okçu kraliçe elimde patlıyor. Koç binisi çok gereksizdi. Orada zaten Tesla'm var. Yıldırım yetişti. Yalnız hala vuramadık. iki dakikamız kaldı. Roket döndürebiliriz belki. Evet, roket atmayayım diye köprüden baskı yapıyor. Bazı hamleleri çok saçma, bazıları çok zekice, anlamadım neden. Savunmaya devam etmeliyiz. Tesla'mızı buradan atalım. Çok güzel. altı x attı orada. Ve bu hamle sonra maça mal oldu. Neyse, erken konuşmayalım. Defansif X'i kurdum. İşte desteği sinir bozucu yapan şeylerden bir tanesi de bu. Azıcık hasar vurunca defansif X'i kurabiliyorsunuz.
Roket hak etti. Yıldırım çok pahalı bir kart. Ucu ucuna vurdu maalesef. Ama maçı yenmesi için yeterli değil. Kraliçeyi önden atıyorum yıldırım atamasın diye. yirmi saniye kaldı artık. Bir tane daha roket döndürüyorum. Evet, kazandık maçı. Kimsenin sevmediği bu sinir bozucu desteğiyle gördüğünüz gibi on iki galibiyeti aldık. Rakibimiz ağlıyor, gördüğünüz gibi maçın başında gülüyordu. Ve şimdi gelelim büyük sandığımıza. Oyundaki en büyük sandıklardan bir tanesi. Kartları yorumlayacağım tabi, her zaman yaptığım gibi. Bu sandık sağlam altın veriyor gerçekten. Goblin kulübesi hiçbir destede kullanılmıyor artık. Roket ikinci bir atak kartıdır. X-Sayı, Logbait gibi destelerde kullanılır. Barbar tadı dışında kullanılmaz. Şifacı iksir golemi dışında kullanılmaz. Dart bu aralar cidden çok kullanılıyor. Köstebek ve Bait fıçı desteğiyle çok fazla görebiliyoruz. Fıçı zaten başlı başına mükemmel bir atak kartı. Hızlı kartlarla oynanıyor. Koçbaşı, köprü spam, Pekka destelerinde mükemmeldir. Mızraklı fena bir kart değil. Genelde madenciyle beraber kullanılıyor. Golem de ortalamanın altında bir atak kartı diyebilirim. Fazla kullanılmıyor küreselde. Köstebek de tam dengeli güzel bir atak kartıdır. Yani maxlayabileceğiniz kartlardan bir tanesi. Goblinler birinci cellat destesi dışında hiçbir yerde kullanılmaz. Ve geldik efsanevimize. Gene şampiyon vermedi. Prenses. Evet, fıçı destelerinde kullanılıyor. Onun dışında pek kullanılmıyor. Nadiren birinciyle kullanılıyor. Videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.